Evet arkadaşlar, polinomun geldik üçüncü testine. Hemen sorulara başlıyorum. Birinci sorudan. Px ve Qx'i vermiş. Px x üzeri yirmi eksi x kare eksi birin onuncu kuvvetiymiş. Qx x üzeri üç eksi bir üzeri beş eksi x üzeri on beşmiş. Bu polinomlar veriliyor. Buna göre Px polinomu Qx polinomuna bölündüğünde elde edilen bölüm polinomunun derecesiyle baş katsayısının toplamı nedir diye soruyor. Şimdi ben bu arkadaşın en büyük derece terimini bulacağım. Bu soruda iki soruda derece ile baş katsayı da en büyük derece terimi ilgilendiren şeyler. Hem baş katsayı oradan geliyor hem derece oradan geliyor. Ben burayı açacağım. X üzeri yirmi var. Eksi buranın açılımı şöyle. X üzeri ikinin onuncu kuvveti var. X üzeri yirmi. Eksi x üzeri ikinin dokuzuncu kuvveti var. Baş katsayı da onun birlisi yani on. Ee, eksi bu eksi birin birinci kuvvetinden geldi. Çarpı x üzeri bir, ikinin dokuzuncu kuvveti var. X üzeri on sekiz vesaire de devam ediyor. O zaman Px'in eksi eksiden Px'in artı on çarpı x üzeri on sekiz vesaireli bir şey olduğunu söyleyebilirim. Peki Qx'in ne olduğunu söyleyebilirim. Burayı açacağım direkt. X üzeri üçün beşinci kuvvetinden on beş eksi beşin birlisinden beş geldi. Eksi buradan gelmiş zaten. X üzeri üçün dördüncü kuvvetinden on iki geldi vesaire diye devam ediyor. Eksi x üzeri on beş. O zaman Qx'te de x üzeri on beşler birbirini götürecek bu sefer. Eksi beş x üzeri on iki var vesaire diye devam ediyor. O zaman Px'i Qx'e bölelim. Yani on tane x üzeri on sekizi vesaireli bir şeyi eksi beş tane x üzeri on iki vesaireli bir şeye böldüğüm zaman sadece baştaki terimler önemli. Derecesi en büyük olan terimler. Bunu buna böldüğüm zaman ne çıkar? Daha doğrusu bununla neyi çarparsam bu çıkar. Eksi iki olacak bir kere, eksi iki ile eksi beş çarparsam on çıksın. X üzeri on sekiz olabilmesi için de x üzeri altı olması lazım dedim. Böyle bir şey var. Bu en büyük derece terimi nerenin? Bölümün. Bölümün, bölüm polinomunun derecesi altıymış. Baş katsayısı eksi ikiymiş. Derecesiyle baş katsayısının toplamı da altı ile eksi ikinin toplamı dörtmüş dedim. Geldim buraya, x ikiden büyük olmak üzere aşağıda verilen A B C'de dik, A B C dik üçgeninde A B'yi vermiş, A C'yi vermiş. A B C üçgeninin alanı Px polinomu ile ifade edildiğine göre Px polinomu katsayıları toplamı kaçtır diye soruyor. Hemen bulalım. Şimdi katsayılar toplamını bulabilmek için Px alanı bulmam lazım. Alanı bulmak için de B C'yi bulmam lazım. B C'yi nasıl bulacağım? Pisagor. dört x'in karesi artı B C'nin karesi eşittir x kare artı dördün karesidir dedim.
B C'nin karesi eşittir. X kare artı dördün karesi birincinin karesi ikisinin çarpımının iki katı ikincinin karesi şeklinde yazdım. on altı. Burası on altı x kare karşı tarafa eksi on altı x kare diye geçti. B C'nin karesi eşittir x üzeri dört. Burası sekiz x kare eksi on altı x kareden eksi sekiz x kare geldi. Artı on altı. Buradan B C'nin karesi eşittir x kare eksi dördün karesidir arkadaşlar. Ve B C x kare eksi dörde direkt eşittir. Ya da eksilisine eşittir diyeceğim ama x ikiden büyük olduğu için direkt buna eşit olması lazım. Çünkü x kare eksi dört x ikiden büyükken pozitiftir. O zaman burası x kare eksi dört. O zaman ben px artık bulabilirim. Px dediğimiz şey bu ikisinin çarpımı bölü iki. dört x çarpı x kare eksi dört bölü iki. Yani iki x çarpı x kare eksi dört. Adamın bana sorduğu soru px polinomunun katsayıları toplamı nedir diye soruyor. Yani P biri soruyor bana. P bir nedir? bir koydum. iki çarpı bir çarpı bir eksi dörtten eksi üç. iki ile eksi üçün çarpımı da eksi altıdır dedim. Geçtim. Geldim bu soruya. Px ikinci dereceden bir polinomdur. Px P dört eksi x ile sekiz x artı c'nin toplamına eşitmiş. Bu eşitliği x'in bütün gerçel sayı değerleri için sağlandığına göre c kaçtır diye soruyor. Hemen bakalım. Px dediğimiz şey şöyle bir şey olsun. Ax kare artı bx artı c olsun. Ee, o zaman devamında şöyle bir şey yapmam lazım, şart. P dört eksi x nedir? Onu da yazmam lazım. X yerine dört eksi x koyacağım. Yani a dört eksi x'in karesiyle çarpılacak. B dört eksi x ile çarpılacak. Yanında da c olacak. Hadi ben orayı bir açayım. P dört eksi x'i bir açayım. A çarpı dört eksi x'in karesi ne demek? Birincinin karesi ikisinin çarpımının iki katı ikincinin karesinden böyle geldi. Artı B dört eksi x artı c var. Yan tarafta P dört eksi x'i aynen yazıyorum. Dağıttım. A x kare var. Eksi sekiz a x var. Artı on altı a var. A, eksi bx var. Artı dört b var. Artı c var. Burayı da düzenleyip yazacağım. Şimdi sol tarafta ax kare artı bx artı c diye bir şey yazıyor. Sağ tarafta x kareli olarak ax kare yazıyor. X'li olarak burada eksi sekiz ax var. Burada eksi bx var. Burada da sekiz x var. Yani e, artı parantezinde eksi sekiz a eksi b artı sekiz x var. Sabit terim olarak ha buna c dedim ama bunu bunun yerine bunu değiştireyim, daha basit olsun. D olsun. D'yi soruyor olayım. Şimdilik. Siz burayı çözerken inşallah D demişsinizdir, Y demişsinizdir, bir şey demişsinizdir. Sabit terim olarak Burada on altı a var. Burada dört b var. Artı bir de c var dedim. Şincik, şincik, şincik. Ax kare, ax kare aynı şeyler gittiler. Burada x'in katsayısı b, yan tarafta x'in katsayısı eksi sekiz a eksi b artı sekiz. Ben buradan sekiz a artı iki b'nin daima sekiz olduğunu görebiliyorum. Yan tarafta bir de sabit terim olacak. Sabit terim burada c. Burada c nerede? Burada c var. Burada da c var. Artı d var tabii. D'yi yazmayı unuttum. sekiz x yazdım ama D'yi yazmayı unuttum. Burada c var. Sağ tarafta da on altı artı dört b artı c artı d var. C'ler birbirini götürdü. Ee, burada on altı a artı dört b'nin buranın iki katı olduğunu görürsem burası aslında eksi on altı artı d eşittir sıfır çıkabilmesi için d'nin eksi hmm, burası artı on altı, yani eksi on altısı iki katı dedim, eksi on altı yazdım. D'nin eksi on altı olduğunu görebiliyorum dedim. Geçtim P ve Q polinomları ikinci dereceden polinomlardır. Px'i Qx'e böldüğüm zaman sıfır kalanını veriyormuş. Bu ne demek? Qx Px'in çarpanıdır. Qx eksi Px eşittir x kare bölü üç eksi x artı iki vesaire vesaire olduğuna göre Px polinomu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi ikisi de ikinci dereceden polinomlar. Mesela iki x kare eksi beş x artı on bir Px polinomuysa burası Px'in bir çarpanıdır arkadaşlar. Yani burasında Qx polinomu diyelim. P, Qx Px'in çarpanıdır. Örnek veriyorum. Qx'i de ben şöyle yazabilirim. bir bölü iki çarpı iki çarpı x kare eksi beş x artı on şeklinde yazabilirim. Yani burası Px ise Px'e Qx'in çarpanı oluyor. Yani ikisi de ikinci dereceden polinomlarsa biri, biriyle bir sayıyı çarparak diğerini elde ettiğim için ikisi de birbirinin çarpanıdır. O zaman ben şurada şöyle yazabilirim. Burası Px eşittir A çarpı Qx yazabilirim. Qx var. Hatta tam tersinden de yazabilirim. İşte Qx eşittir P'yi sorduğu için hepsini P'ye çevirmeye çalışacağım. B çarpı Px şeklinde de yazabilirim. Yani biriyle bir sayıyı çarptığım zaman diğerini elde etmek zorundayım. Çünkü ikisi de aynı dereceden polinomlar. O zaman Qx'in yerine B çarpı Px Yazdım. Eksi px var yan tarafta. Eşittir x kare bölü üç eksi x artı iki var. Ve sonuç olarak px parantezinde b eksi bir eşittir bu ifade oluyor. Demek ki bu ifade px'e bir sayıyı çarparak oluşuyor. O zaman bu sayı, bu ifadeyi bir sayıyla çarparak, başka bir sayıyla çarparak aynı buradaki gibi px'i elde edebilirim. Bu ifadenin hangisi bir katıdır diye soruyor aslında px'i soruyorsa. Mesela bu ifadenin üç katı olabilir bu. Çünkü üç ile çarpınca x kare geliyor. üç ile çarpınca eksi üç x gelmesi lazım diye yalan. Bu da olamıyor aynı şekilde. Burasını bulmam için eksi üç ile çarpmam lazım. Eksi üç ile çarptığım zaman eksi x kare artı üç x eksi altı geldi. Bu süper geldi. Burayı bulmam için eksi altı ile çarpmam lazım. Eksi altı ile çarptığım zaman eksi iki x kare artı altı x geldi ama burası eksi on iki gelecekti. Bu gitti. Burayı bulmam için on iki ile çarpmam lazım. Gelmediği belli. O yüzden cevap Denizli'dir dedim. Geldim buraya. Yukarıdaki dik koordinat üzerinde baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden kökleri tam sayı olan px polinomunun grafiği verilmiştir. Buna göre px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. Şimdi px polinomu burası a olsun, burası b olsun. Kökleri a ve b. Px eşittir x artı birinci, eksi birinci kök, x eksi ikinci kök ve x eksi üçüncü kök olmak üzere yazıldı. Baş katsayısı da bir olduğu için problem yok. Ve sıfır koyduğum zaman altı çıkıyormuş. O zaman sıfır koyalım. sıfır koyduğum zaman üç çarpı eksi a çarpı eksi b çıkıyor. Bunun cevabı altı. Eksiler birbirini götürdü. üç karşı tarafa attım. A çarpı b'nin iki olduğunu gördüm. Ve kökleri tam sayı olduğu için a'nın b'nin bir tam sayı olduğunu biliyorum. O yüzden a'ya bir, b'ye iki düşer. Çarpımları iki olan başka pozitif tam sayılar yok. A ve b sağ tarafta olduğu için y eksenine göre pozitif oldukları da kesin. O zaman a çarpı b iki, a b, a bir, b iki. O zaman px'in de ben x artı üç çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki olduğunu şu anda çok rahat söyleyebiliyorum. X artı iki ile bölümden kalanı bulmak için burayı sıfır yapan değeri x'in yerine koyuyordum. O zaman x'in yerine eksi iki koyacağım. Nerede koyacağım? Aha burada koyacağım. P eksi iki nedir? Eksi iki artı üçten bir, eksi iki eksi birden eksi üç, eksi iki eksi ikiden eksi dörttür. Eksiler gitti. bir, üç, dört çarpımları on iki oldu. Geçtim. Geldim altıncı soruya. M ve N gerçel sayılar olmak üzere Px artısı iki polinomu birbirinden farklı köklerin toplamı sekiz olduğuna göre Px polinomu birbirinden farklı kökleri toplamı nedir diye soruyorum. Şimdi burada kökler nedir? Bunu sıfır yapan değerleri bulmaya çalışıyorum. Bir kere ya burası sıfır olacak ya burası sıfır olacak. O zaman x eksi m sıfır olacak. O zaman x eşittir m olacak. Ya da x artı n sıfır olacak. O zaman x eşittir eksi n olacak. Al sana iki tane kök. M kökünden iki tane, eksi n kökünden beş tane var mı? Var. Ama birbirinden farklı köklerinin toplamından bahsediyor burada.
O zaman adam bana diyor ki m eksi n aslında sekizmiş. Ve bana sorduğu soru da şu. Px polinomunun birbirinden farklı kökleri toplamı. Px'i yazalım o zaman. Px dediğimiz şey arkadaşlar. Burada x yerine x eksi iki koyacağım ki px gelsin. Yani x eksi iki eksi m'nin karesi çarpı x eksi iki artı n'nin beşinci kuvveti. Bunu sıfıra eşitleyen şeylere de onun kökleri diyorum. Bunu sıfıra eşitleyebilmem için x eksi iki eksi m'nin sıfır olması lazım. O zaman x'in m artı iki olması lazım. Şart. X'in yerine x eksi iki koydum. Doğru mu? Doğru. Bunun sıfır olabilmesi için x eksi iki artı n'nin sıfır olması lazım. O zaman x'in eksi n artı iki olması lazım. Bu da şart. O zaman ee, x değerlerinin toplamı m artı iki ile eksi n artı ikinin toplamıdır. O zaman m eksi n artı dörttür. M eksi n'yi sekiz bulduğum için dört ile topladığım zaman on iki çıkması lazım. Ama şıklarda on iki yok. Hemen ben şıkları şöyle düzelteyim. Burası on olsun. Burası on bir olsun. Burası on iki olsun. Burası on üç olsun. Burası da on dört olsun. Cevap da on iki olsun diye geçtim. Sonraki soruya. İkinci dereceden Px polinomunun katsayılarını oluşturduğu küme birdir. Yani sadece bir diye bir katsayısı var. Daha kaç tane terimi varsa hepsinin katsayısının bir olması lazım. Ve ikinci dereceden o zaman Px ne olabilir mesela? Sadece x kareden oluşuyor olabilir. Katsayısı bir. Px ne olabilir? X kare artı x olabilir. X'in de katsayısı bir. Px ne olabilir? X kare artı bir olabilir. X'in de katsayısı bir. Px ne olabilir? X kare artı x artı bir olabilir. Hepsinin katsayısı bir. Başka hiçbir Px yok. Px'in x eksi x artı iki ile bölümden kalanını soruyor. O zaman x'in yerine eksi iki koyacak mıyım? Tabii ki koyacağım. X'in yerine eksi iki koydum. Buradan p eksi iki geldi. dört. Burada p eksi iki nedir? dört eksi ikiden iki. Burada p eksi iki nedir? dört artı birden beş. Burada p eksi iki nedir? dört eksi iki artı birden üç. Bunların toplamını soruyor bölümden kalan eşit olabileceği değerler derken altı, on bir, on dört işaretledim. Onunla geçtim. Son sorumuz bir Px polinomu için P P X polinomunun derecesi dokuz olduğuna göre Px küp artı Px polinomunun derecesini alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Bir kere ben P P X polinomunun derecesinin Px polinomunun derecesinin karesi olduğunu biliyorum. O zaman bu derece Px'in üç olduğunu gösterir bana. Karesi dokuz ise kendisi üçtür. Üçüncü dereceden bir polinom, yani x küplü bir polinomdan bahsediyorum ben burada. Şimdi x küplü bir polinomsa bu. Burada yine x küplü bir polinom olma ihtimali var mesela. Burası x küp olsa x küp artı x küpten iki x küp diye bir polinom olur. P onun da küpünü alacak. Yani dokuzuncu dereceden bir polinom olabilir ama mesela dokuz olabilir. Başka ne olabilir? Px dediğim şey şöyle de olabilir. Mesela eksi x küp artı x kare diye de bir şey olabilir px. Üçüncü dereceden değil mi bu? Üçüncü dereceden. O zaman x küple topladığım zaman eksi x küple x küp birbirini götürecek. Px kare olacak. Px kare x, p dediğim x karenin küpünü alıyor. Küpünü aldığım zaman x üzeri altılı bir şey gelecek. O zaman altı da olabilir. Aynı şekilde p x dediğim eksi x küp artı x de olabilirdi. Yine x küp ile x küp birbirini götürürdü. Bu sefer de px dediğim şey gelirdi. Px dediğim şey x küplü bir şey olacaktı. üç de olabilir. Yani üçün katları olacak. O zaman dokuz, altı, üçten toplamını soruyor bana. on sekizdir derim. Ve test üçü bitiririm. Herkesin heyecanla beklediği yere geçebilirim artık. Baba Kalem, hoş geldin.